Tarihte Edirne ve civarında yerleşmiş bulunan Trak boylarından Odrislerin Meriç Nehri civarında bir yerleşim yeri kurdukları bilinir. Bu yerleşim yerinin o zamanki adı Orestia olarak geçmekteyken daha sonra burayı egemenliği altına alan Makedonyalılar zamanında ismi Orestides olarak değiştirmiştir. Daha sonraki dönemlerde Romalılar ve Bizanslılar bu bölgeye yine Orestia adını vermişlerdir. Yunan işgali sırasında Yunanlılar buraya Orestiada adını vermişler. Lozan Antlaşması ile Karaağaç'tan göç eden Yunanlılar Yunanistan'da Nea Orestiada dedikleri bir kasaba kurmuşlardır. Abdurrahman Hibri Enis-ül Müsamirin adlı eserinde bölgede yetişen kayısı ağaçlarından ve bağlarından söz etmekte, buradan Eski Maraş olarak bahsetmektedir. Karaağaç'ın yakınlarında aynı dönemde Demirtaş Köyü ve Çiftliği bulunmaktaydı. Demirtaş Paşa 1. Murat ve Yıldırım dönemi rütbelilerinden olup bu bölge kendisine has olarak verilmişti. Bu köyden günümüze ulaşmış olan tek yapı ise harap bir halde bulunan ve Mısır'da servet edinen Edirneli Sefer Çelebi'nin yaptırdığı Demirtaş Camii'dir.